iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında altı bin yüz on bir sayılı kanun kapsamında TEDAŞ'a olan borçlar faizleri silinerek beş eşit takside beş yıl için bölünmüştü. Tabi burada peşin ödeyenler için ise sıfır faizi öngörmüştük. Çünkü artık biz çiftçilerimizin devletle ve toplamda, çünkü bütçe hepimizindir, beytülmaldır, biz buna inanıyoruz, helalleşmesini arzu ediyorduk. Ancak dediğim gibi hem don olayı hem hemen ardından bir sonraki yıl yaşadığımız e, patatesteki arz fazlası sebebiyle fiyat düşüklüğü gibi istenmeyen sebeplerden dolayı taksitlendirmelerle ilgili, ödemelerle ilgili çok ciddi sorunlar vardı. Ve bu noktada iki bin on dört yılında işte en son çıkardığımız torba yasada yeniden bu hakkın sağlanmasını bizler, bizlerin devreye girmesiyle bu tekrar edilmiş oldu ve yeniden faizsiz olarak veya işte o düşük faizle ödenmesi noktasında bir çalışmamız oldu. Yine efendim bu noktada iyi güzel yaptınız da dediler ki aslında avukatlık kanunu ve mevzuat itibariyle şudur ki işte icraya konmuş rakamın toplamından, yani faizleri asıl alacak yüz lira diyelim, elli lirada faiz yüz elli vesaire vesaire yüz elli lira üzerinden vekalet çıkar veya iki yüz oldu diyelim. Dediler ki bu çok fazla olacak, vekalet ücreti noktasında bir talep vardı. Açıkçası bu tamamen mevzuatın da dışında olarak biraz da e, siyasetin gücü diyelim, üç milletvekilimizin gücü diyelim. Bu noktada da ana paraya vekalet ücretinin çekilmesi ki konuyla ilgilenenler ne dediğimi herhalde çok daha net olarak anlamıştır. Efendim yine Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı kapsamındaki çalışmalarımıza devam edeceğim. Bu noktada iki bin on bir yılı Kasım ayında meydana gelen don olayından etkilenen patates üreticilerine destek olarak bir rakam çıktı. Bu nasıl çıktı? Yok, bu da yok. Kanunda, kitapta böyle bir şey yok. Ama burada yeniden liderimize gerçekten teşekkür ediyorum. Kıymetli Cumhurbaşkanımıza. Neşet Ertaş'ın cenazesinin olduğu zaman da Kırşehir'de üç kardeşimiz olarak gittik ve bir ara bulduk, bir soluklandığı bir vakti bulduk ve derdimizi anlattık. Tabi orada çok ilginç muhabbetler de var ama şu kadarını söyleyeyim. Sizin derdinizle direkt ilgileniyor Tayyip Bey. Yani çok açık söyleyeyim. Ve orada talimatı verdi. Bakanlar Kurulu kararıyla kimsenin ne siyasi görüşüne, ne ilçesine, ne beldesine bakılmadan çiftçi kayıt sisteminde olmak şartıyla, çünkü çiftçi ise kayıt sisteminde olacak, Dekar başına iki yüz T L'lik bir ödeme yapıldı ve o yılki sıkıntılar nispeten tamamen devlet cebinden aldı ve verdi. Bu noktada bir destek sağlanmasını başardık. Yine bir yıl sonra az önce de çok az değinmeye çalıştığım üzere patates fiyatları çok düştü. beş kuruşa kadar düştü. Yani artık biz şunu tartışıyorduk. Acaba depolardaki patatesler ne olacak? Yani ne olacaktan kastım şu, satılması falan zaten hayal bile değil ama acaba bu hastalık mı yayacak? Bunun nasıl bir şekilde e, efendim dışarıya çıkarılması, temizlenmesi, ne yapacağız acaba? İşte valiliğin imkanları, özel idarenin imkanları, tüm AK Partili belediyelerin kamyonları, greyderleri yığalım da bari onları alalım mı düşünüyorduk ki tabii burada defaatle birçok kapıyı çaldık. Burada da MEDAŞ'ın patronuna da teşekkür ediyorum. Bunu da çok açık yüreklilikle söyleyeyim. Zaman zaman şikayetlerimizi dile getiriyoruz ama rakamı söylemeyeyim. Çok ciddi bir rakam. Direkt adamların cebinden aldık ve tek tek burada ziraat odamıza da teşekkür ediyorum. Valiliğimize de teşekkür ediyorum. Çok iyi bir çalışmayla, tabii ki teşkilatımızın koordinasyonuyla çok iyi bir çalışmayla kim elinde benim kaldı diyorsa patates hepsini aldık arkadaşlar. Yani bir yerden para, para buluyoruz, cebimizden herkese dağıtıyoruz ve hepsini aldık. Bununla neyi sağladık? Bununla öncelikle bahsettiğimiz salgın hastalıktır vesairedir ki onun çürüğü de yani bilenler bilir son derece kötüdür. Bunların önüne geçtiğimiz gibi hemen ardından patates fiyatlarında, çünkü arzı çektiğimiz için, ha, bu aldığımızı ne yaptık onu da söyleyelim. Bu noktada Hasan Bey, belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Belediyeler Birliği yönetiminde olması hasebiyle. Sayın Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş'ın da bu noktada destekleriyle çok ciddi bir rakamla da onlar nakliyesini üstlendi ve tüm Türkiye'ye dağıttık. Hayrımız olsun dedik. Belki de birçok garibanın bu şekilde hep birlikte dualarını aldık. Ve bunun ardından patates fiyatlarında da ciddi bir yükseliş sağlandı ki ondan beri de inşallah Allah bereketini versin. En azından büyük çapta bir sıkıntı yaşamadık. Yine geçtiğimiz yıl farklı bir problemle karşılaştık. Dedik ya işte Derinkuyu'dur, Acıgöl'dür, efendim kısmen Ürgüp'tür. Merkezi az da olsa ilgilendiriyor. Patates çiftçilerimizin alternatif ürünlere yönelmesini sağlamaya çalıştık. Bu kapsamda özellikle Derinkuyu'da da ciddi şekilde verim aldığımız, karlı olduğu noktasında bize geri dönüşlerin olduğu bir kuru fasulye geleneği başladı. İyi ki de başladı. Ancak işte bu piyasa tabii fahiş fiyat artışları olmuştu evvelki yıl. Bundan dolayı da devlet bir balans, bir denge sağlamak zorundadır. Buradaki ithalat vergisini sıfıra çekmişti. Bu sıfıra çekme bir sonraki, yani hemen geçtiğimiz sezondan bahsediyorum. Bu sefer fasulyenin fiyatının ciddi şekilde düşmeye doğru gittiği noktasında hem ziraat odalarımızdan hem ilçe başkanlığımızdan hem de bizzat çiftçilerimizden bunu aldık ve derhal devreye girdik. Yani daha bu piyasaya yansımadan evvel, yani tökezlemeden evvel tabiri caizse bu piyasa derhal devreye girdik. Bu noktada Bakan Bey'e de Nihat Bey'e de gerçekten teşekkür ediyoruz. Ve yeniden buradaki gümrük vergisinin on dokuz nokta üçe barbunya ve fasulye, bizi belki barbunya çok ilgilendirmiyor ama bu noktada artırılması ve tekrar fasulyenin de arzu edilen, amaçlanan fiyata yükselmesini sağladık. Bu tabii tüm Türkiye içinde, Nevşehir içinde büyük bir kazanç oldu.